Erzurum Kongresi. Efendiler, bildiğiniz gibi Erzurum Kongresi bin dokuz yüz on dokuz yılı Temmuz'unun yirmi üçüncü günü pek gösterişsiz bir okul salonunda açıldı. İlk günü beni başkanlığa seçtiler. Kongre üyelerini durum ve bir kerteye dek düşünülenler üzerinde aydınlatmak için yaptığım konuşmada, tarih ve olayların sürükleyişiyle gerçekten içine düştüğümüz kanlı ve kara tehlikeleri görmeyecek ve bundan kabarıp coşmayacak hiçbir yurtseverin düşünülemeyeceğine işaret ettim. Ateşkes Anlaşması hükümlerine aykırı olarak yapılan saldırılardan ve yurda düşmanların girişinden söz açtım. Tarihin bir ulusun varlığını ve hakkını hiçbir zaman tanımazlıktan gelemeyeceğini, bunun içinde yurdumuzu, ulusumuzu kötüleyici yargıların yüzde yüz değerden düşeceğini söyledim. Yurt ve ulusun kutsal varlıklarını kurtarma ve koruma konusunda son sözü söyleyecek ve bunun gereğini yaptıracak gücün, bütün yurda bir elektrik ağı gibi yayılmış olan ulusal akımdan doğan yiğitlik ruhu olduğunu söyledim. İç gücünün arttırılmasına yaramak üzere de bütün zulüm görmüş ulusların ulusal amaçlarına ulaşmak için o günlerdeki çalışmaları üzerine elde edilen bazı bilgileri özetledim. Ve ulusun kaderinde sözünü yürütecek bir ulusal iradenin ancak Anadolu'dan doğabileceğini belirttim. Ve ulusal iradeye dayanan bir millet meclisi meydana getirmesini ve gücünü ulusal iradeden alacak bir hükümetin kurulmasını ilk çalışma ereği olarak gösterdim. Belge otuz sekiz.